Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Evet bebeğim. İyi, karakterim biraz garip duruyor olabilir. Evet. Bas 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 bas. Ne yapalım? Oha! Oğlum şansa bala bak lan. Köy çıktı anasını satayım. Şu şansı, şu balı kes anasını satayım. Ne yaptım lan? Arkadaşlar köy çıktı birader. Birader köy çıktı lan. Oğlum köy çıktı. Çok iyi. E çok iyi kanka. E çok iyi. Ama şurada da ekinler var. Hoppa! <laughs> Kandırdım. Yani evet, karakterimiz bir tık garip olabilir ama. Ne oldu oğlum, ne? Ne, ne istiyorsun? Kürsünü mü istiyorsun? Ne istiyorsun oğlum işte? Şöyle böyle yapmakla. Öncelikle şu yemeklerimizi bir toplayalım arkadaşlar. Ben, ben bir köy...
Olha só minha ponto treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu não tá prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto, foto, treta, tu não tá atenção. Vai, toma rajadão, vai tomar só rajadão.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Treme cera, bate bunda, treme cera, bate bunda, treme cera, bate, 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 era, bate, bate, era, bate, bunda, treme cera, bate, bate, era, bate, bunda, treme cera, bate, bate, era, bate, bate, bate.
Hayır. What the hell? Ee, neyse arkadaşlar, şu anda kasılmış bulunmaktayız. Ay, kamerayı kendime denk getiremiyorum. O yüzden böyle yapacağım. Bu arada sesim çok az geliyor. O yüzden bir tık bağırıyorum. Annem şu an diyor ki neden bağırıyor lan bu mal diyor. Ama videoda sesim çok kısık geliyor. O yüzden bağırmak zorundayım. Bağır. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır. O sırada annem bana bağırmak mı istiyorsun? Bağır. Bana vurmak mı istiyorsun? Vur. Vur. Beni aşağı mı atmak istiyorsun? Ben hayır, tabağa dökmek mi istiyorsun? Ben dökerim. Beni aşağı mı atmak istiyorsun? Ben atarım kendimi. <laughs> Oh. Bu evin biraz içinden geçeceğim. Pardon da yani. Ay kazmayla niye kırıyorum oğlum? Kılıçla kıracağım. <laughs> Kılıç daha mantıklı. Çünkü neden olmasın? Neden olma? Neden olmasın? Mükemmel bir Türkçem vardır, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hmm, mamito. El mamito. Şimdi burayı kapatalım ve burada ee, şeyimizi yapalım, kapanışımızı. Ee, bekleyin arkadaşlar. Bekleyin. Önden diyelim. Umarım videoyu izlediğiniz için beğenmişsinizdir. Hatta direkt zırhımızı çıkaralım. Şöyle yapalım. He. Umarım videoyu izlediğiniz için beğenmişsinizdir yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız, eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız iki like atmanız yeterlidir bu video arkadaşlar. Benim için iki like yeterli. O zaman hep seviliyorsunuz. Ay. Ee, cansınız, hep de öyle kalacaksınız. Ay kız yanlış oldu. Cansınız.